Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte bugün Taxi Life oynuyoruz ve bugün yepyeni bir oyundayız da diyebilirim arkadaşlar. Taksici olmaya çalışacağız. Barcelona'dayız ve bir taksi oyunundayız. Amacımız taksicilik yapmak ve yolcu taşımak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arabamızı çalıştırıyoruz ve başlıyoruz. Arkanıza yaslanın, umarım eğlenirsiniz. Güzel de bir like atarsınız. Haritamız var. Arabamızın radyosu, kliması, her şey çalışıyor arkadaşlar. Çok gerçekçi. Dostum ilk görevi de dostum. İlk olarak yakıt alacağız ve sonra arabayı yıkayıp hemen göreve başlayacağız arkadaşlar. Akasya durağı Ali Kefal geldi. <laughs> Ali Kefal. Arkadaşlar şimdi buradan yakıt almamızı istiyor oyun ilk başta. Başlangıç olarak. Refuel ve Fill up var. Fill up'tan dolduruyoruz. E, yakıtı fullledik. Very good diyor. Çok iyi dostum. Şimdi garaja git ve bir şeyler falan bul dedi. E, garaja birazdan gider miyiz bilmiyorum ama önce arabayı yıkayalım. Dostum garajı sonra gösterirsin. Arkadaşlar garajda arabalar falan var galiba ama ondan sonra bakarız. Şimdi ilk olarak şundan arabamızı yıkayalım. Taksiye çıkacağız. Müşterilerimiz binecek ve müşterilerimiz temiz bir arabaya binmeli arkadaşlar. O yüzden yıkayalım. Bu arada sizler de burada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox kapandı. Bu tarz oyunlar çekiyoruz. Beğenip destek olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bize bu dönemde destek verdiğiniz için. Vay. yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz oldu temizlik. bir nokta seksen iki euro tuttu bu arada. Bence gayet fiyatı uyguna yıkattık gibi. Şöyle bir çıkan. Araba bu arada Tesla gibi sanki. Elektrikli, benzinli mi, hibrit mi anlamadım. Tam bir değişik. Geri geri vites tak. Şimdi hemen çıkalım, yolcularımızı alalım. Ekmek parası kazanmaya başlıyoruz. İspanya sokaklarındayız. Değişik böyle trafik falan da varmış. Çok güzel oyun arkadaşlar. Çok güzel oyun. Haydi bakalım. Şimdi ben bir haritasına girip bir yolcu seçme yerine falan bakmak istiyorum. İlk yolcularımızı alalım. Arkadaşlar harita burada. He, yolcular burada. Bak arkadaşlar seçtim. Ee, bir tane iki tane seçtik hatta. Onlara doğru gidelim yolumuzun üstünde. Dostum harita kocaman he. Haritası çok büyük bana, bayağı iyi. Öndeki sağa dönüyor. Biraz sadece yapay zekalı trafik çok komik arkadaşlar. Çılgınlar ya. Bakın gidiyoruz, solda navigasyonda gösteriyor. Ona uyarak gitmemiz gerekiyor. Karışık bir trafiği var oyunun. O yüzden aralardan kaynak da yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha, yolcu sağ tarafta. Uy, Nuri babacığım. Akasya durağı Ali Kefal geldi. Neyse doğru düzgün oynayalım abi. İlkinde gazlayarak uçmayacağım. Sinyal veriyorum göre. E ve Q'dan sinyal. Oha be. Bunlar çok yavaş ya. Arkadaşlar yapay zeka trafiği insanı çıldırtır gerçekten de. Çok yavaştı. Abim geldim. Heh. El frenini çekiyoruz Space'ten. Adam biniyor. Dostum hadi ilk yolcu geldi. Abim. Haydi hoş geldin abi. Abi nereye gidiyoruz tam? Abi söyledi arkadaşlar hemen. O doblocu yol verdi, eyvallah kardeşim. Şimdi bakın haritada gösteriyor nereye gideceğimiz arkadaşlar. Petings de aşağıda onun mutluluk seviyesi. Yanlış hareketler yapınca mutluluk seviyesi düşüyor. Abim düşmez inşallah. Ondan sonra daha az para veriyor. Ya abi ben bunu sağdan geçme abi ya. Çok yavaş sürüyorlar abi ya. Çok yavaş sürüyorlar abi ya. Bu şehirdeki bu trafikten bunaldım artık ya. <laughs> Daha yeni başladım. <laughs> beş dakika sonra trafikten bunalan adam. Yani sola geçiyoruz. Audi sola sinyal vermedi ama ben verdim bak. Kurallara uymaya çalışacağım. Bazı yerlerde de gazlayacağız. Dostum sağdan geç şunları ya.
Geçiyorum o zaman. Yavaş gitmeyin be kardeşim. Allah yol yokmuş. Çöp kutusuna çarpacaktık az kalsın. Birazcık seviyesi düştü gibi Petins'in şu anda. Bir şey olmaz. Abime klima açayım, radyo açayım abi. Abi radyo açayım abi, klima açayım abi. Bu arada A C moduna bastım, çalışıyor galiba. Klimayı açtık, çok sıcak çünkü. Dışarısı yanıyor. Abi bir de yanmasın. İspanya'da arkadaşlar sıcak bir yer, o yüzden. Bir dakika. Abi klima Allah, tümsekten geçtik. Tümsekler ne kadar gerçekçi. Dostum uçum uçum. Dostum uçuyorsun. <laughs> Uç uç uç. Uçuyorum. Abi öndekiler beni bitiriyor ya. yetmiş hız limiti var. Onunla gidiyoruz. Işık varmış. Sola sinyalimizi veriyoruz. Biz soldan gideceğiz. Abi bunlar beni bitirdi abi. Çok yavaş sürüyorlar ya. O gazla arkadaşlar, gazla. Dostum seni açıyorsun. Öbür türlü müşteri de çok geç ulaşacak gittiği yere. Adam o zaman da sinirlenecek. Oo. Kavşağa geldik he. Oo, bir trafiğe bak. Şehir merkezindeyiz. Sağdan geçeceğim ben bunları. Şuradan gazla. Hız limiti yetmişmiş arkadaşlar. Biz buradan düz devam ediyoruz. Sola geçeyim dur. Dostum ne yapıyorsun? Dakika bir şerit değiştiriyorsun. Yerinde duramıyor bu taksici. Ali Kefal taksici. Uy Nuri babacığım. Yanıma başka bir taksici geldi abi. İyi ki benim taksime bindin abi. Bak şimdi ben sana bir klima açayım da sen bir ferahla abi. Abi arabam bir Allah pardon abi pardon. El frenini çektik yanlışlıkla. Arabamız yepyeni, klima son numara. Soldan nasıl geliyor bak. Allah sen nasıl duruyorsun? Nasıl duruyorsun kardeş? Allah Allah. Müşteri memnuniyeti hala çok iyi arkadaşlar bu arada. Dostum adam inşallah ölmeden varacak. Aa, müşteri memnuniyeti düştü arkadaşlar. Çünkü ben çok hızlı gittiğim için oldu galiba. Şey yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz hızlandığınızda hemen memnuniyeti düşürüyor. Korkuyorlar galiba hızdan. Hızlanınca korkuyorlar. Evet, abimizi buraya bırakıyoruz. İş yerine geldi.
It was such a pleasure riding with you.
Ne diyor? Güzel dedi galiba arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar ne demiş bize? O full yıldız verdi. yüzde doksan puan verdi. Gayet iyi. O üç yüz altı euro para kazandık. Sıradaki görevi alalım. Aha adam gidiyor arkadaşlar. Adam iş yerine bıraktık. Dostum parayı ya. üç yüz altı euro bayağı ya. Adam nereye gidiyor abi? Bakayım girecek mi iş yerine? <laughs> Giremiyor. Ya N P C duvarda duvarda kaldı. Ara sokaklardayız. Nişantaşı ara sokakları şu an. İstanbul Nişantaşı ara sokaklarından geçiyoruz. Arkadaşlar keşke şöyle İstanbul versiyonu da olsa şu oyunların. O kadar çok satar ve o kadar eğlenceli olur ki. Arkadaki Doblo geliyor. Az kalsın öndekine vuruyordum bu arada. El frenini space'ten çekmezseniz araba kayıyor bu arada arkadaşlar. Karşıdan yolcu alacağız bu sefer. Karşı caddeye geçeceğiz. Binalar falan çok iyi ya. Grafikler falan bayağı iyiymiş ya. Oyuna biraz pahalıydı arkadaşlar ama hani güzel. Aa bisiklete bak. Yamulmuş bisikletin lastikleri falan. Biri üstünden geçmiş arabaya.
Burada sağ sinyal veriyoruz. Zaten sola dönmek imkansız. Sola dönüş yok. Ya abi. Aşırı yavaşlar ya. Ben şimdi yolcu alacağım için burada hızlı gideceğim. Yolcu bekliyor çünkü. Nuri Baba duraktan aradı. Adam sinirlenmiş galiba. Hemen geliyorum. Oy Nuri Babacığım geliyorum. Dostum trafiği birbirine katıyor ne? Dur şuradan bir kaynak yapalım. Çılgın taksici. Kavşaktan dönüp hemen yolcu alıyoruz. Allah seni ne yapmasın kardeşim. Oradan öyle dönülür mü kardeşim? Suç senin. Hayır bana asla korna çalma. Arabamı pert ettin. Aa. Dostum suç sende mi dostum? Çaktırmayın, suç bendeydi arkadaşlar. <laughs> Adam öyle kaldı arkada. Aa geliyor. Kaç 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 kaç. Çılgın taksici. Evet normal sürelim dedik. Arabayla çarpıştık. Çok kötü oldu. Evet böyle hızlı sürerseniz kurallara uymadan finalde böyle oluyor arkadaşlar bu arada. Ama ben oyundayım diye coşuyorum şu anda. Yapacak bir şey yok abi. Abi hoş geldin. Dünyanın en hızlı değil yavaş olan en hızlı taksisine bindin.
Hello!
Hello. Merhaba. Nasılsın abi? Abim bir şey demedi. Yola çıkıyoruz. Baya uzak bir yere gidecek gibi. Aşağı yola bağlanacağız ileriden. İleriden aşağı yola bağlanacak. Abi sen klimayı açayım. Her gelene klimamızı gösterelim. on numara üflüyor abi. Klimamız on numara üflüyor abi. Oo yüz on gibi araba var ya. Araba coşuyor ha. Dostum sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Arabanın nasıl testi yaptım. Sağ sinyal. Bu arada mutsuzluk seviyesi biraz düş, düştü adamın. Hızlı hızlı sevmiyor demek ki. Bu hızlı sevmiyor. Dikkatli sürelim. Bazı müşteri olur hızlı sever. Yaya geçidinden yayalarımız geçiyor. Yolumuzu veriyoruz arkadaşlar. Böyle durduğunuzda falan puan veriyor ama bilmiyorum. Ya ama bak yayaya bak abi. Abi geçsenize ya. <laughs> Ya bana mı? Abi geri döndü kadın oradan. Yapay zeka beni çıldırtıyor ya. Gerçekten sizinle boğuşan bir yapay zekası var oyunun. Ay yeşil yanmış, geçelim. Buradan sağ. Abi siz nereye gidiyorsunuz? O böyle yol var mıymış buradan ya? Aa sahile geldik ha. Havalimanına falan gidiyor galiba. Oy tümsekten uçak uçtuk neredeyse. Havalimanının yoluna benziyor arkadaşlar. Böyle yollar hep havalimanına çıkıyor genelde. Şurada bir tümsek var. Yavaş geçelim.
I'm never taking a cab again.
Ne dedi? Ben dedi bir daha şap bir şey almayacağım mı dedi. Bir daha asla bir şey almayacağım dedi. Ne, ne dediğini anlamadım ama. Yaya geçtiğinden yol verelim. Dostum şapkamı almayacağım mı dedi. Bir daha asla şapkamı almayacağım dedi. Ne dedi anlamadım. Abi bir şey dedin ama anlamadım. Şöyle yavaş geçiyoruz arkadaşlar. Abiyi hiç sarsmıyoruz. Bak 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 bak. Araba nasıl süspansiyonlarına bakın. Bazı yerlerde ana karşı şeride geçmişiz. Bazı yerlerde hafif kasmalar oluyor arkadaşlar. Aa buradan U çekmek için mi buraya geldik?
Oyunun optimizasyonunda bazen sorunlar olduğu için bazen kasıyor bu arada arkadaşlar. Neden öyle oluyor anlamadım. Bazı yerlerde oluyor. E buradan geri dönüyoruz. Onca yolu dönmek için mi girdik ya? Oho, araba zıpladı. Allah. Biraz huzursuzluk seviyesi düştü.
Dostum tümsekten uçuyorsun.
Ben ne yapayım? Çok yavaş gidiyor bunlar. Solla şunu ya. Aha, buradan çapraz geçelim dur. <laughs> Hadi bakayım. Çılgın taksici Ali Kefal. Uy Nuri babacığım. Götürüyorum müşteriyi Nuri babacığım. Müşteri çok memnun Nuri babacığım. Kardeşim yavaş gideceksen sağ şeride gir. Ya bir dakika. Abi çok yumuşak geçtim bu sefer. Hiç sarsılmadı. Bunun müşteri memnuniyeti yüzde yetmişe kadar düştü. Memnun değil şu an benden ama yapacak bir şey yok yani. Ben hızlı taksiciyim. Taksi diye bir film vardı. Hatırlayanlar bilir, Peugeot ile adam taksicilik yapıyordu. Arabayla uçuyordu arkadaşlar. Ben oyum. O ben oyum. Arabam o değil ama yakında öyle bir arabam da olur inşallah. O arabada kesin vardır ya. Sonraki bölümler eğer severseniz o arabalara bakalım arkadaşlar. Işıkta geçtim valla. Eğer severseniz şöyle like'ı basın ama tamam mı? Çok iyi basın. Araba falan da bakarız. Ee, buradan sağa veriyor. Abi beni nereye götürüyorsun? Bu adamı çok dolandırdık bayağı. Oo, şehir merkezinin içinden geçiyordu. O adamlar kafede oturuyorlar.
Dostum merkez.
O harbiden kafede oturuyorlar. Bak kahve içiyor. Kadın kahve içiyordu gerçekten. Buradan sağa veriyor. He, buradan tekrardan bu caddeye bağlandık. Abi bu caddeye bağlanmak için o kadar dolandık ki. Bayağı bir bizi gezdirdi arkadaşlar navigasyon. Kafamıza göre gitmek daha iyi sanırım. Evet. Bu arada iki kişiler arabada. İkisi birden aynı anda bakalım aynı yerde mi inecekler arkadaşlar. Bu arada bakın orada bir şey var gibi. Araba duruyor arkadaşlar. Aa, kaza olmuş. Abi yok artık ya. Uu, adamlar ne güzel yapmış abi. Uuu, Doblo'ya bak. Fiyat beş yüz. Arkadan çarpmış. Aa, arabanın sahibi ağlıyor üzgün. Konuşuyorlar. Polis gelmiş olay yerine. Vay vay vay. Abi arabalar pertlemiş ya.
Dostum nasıl gerçekçi bir şey be?
Harbiden oyun çok iyi ya. Gazlıyoruz arkadaşlar. Bu saatten sonra müşterileri...
Slow down, you maniac!
Ne dedi bu? Eksi yirmi dolara e, eksi yirmi para sildi. Yavaş git seni e, seni manyak dedi bana galiba. Manyak manyak demek oluyor galiba arkadaşlar. Abim doğru düzgün konuş benimle. Ali Kefal'le düzgün konuş lütfen.
Dostum adam sonunda çıldırdı.
Adam sonunda gaza gelip çıldırdı. Sol şeride giriyoruz. Abi sen nereye gidiyorsun ben anlamadım yani. Aşağı doğru biz buradan geçmedik mi az önce? Navigasyonun kurbanı olduk. Abi nereden gidiyoruz?
Bir daha kavşaktan aşağı veriyor. Az önce ben buralardan geçtik diye hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, bundan iyi para alacak mıyız bakalım. yüzde elliye düştü memnuniyeti. Abi çok yavaş şehirdeki arabalar ya. Ya bunları hızlandırınız lütfen ya. elli hız limiti var, adam yirmi ile gidiyor. Bak nasıl döndüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Suç bende mi? E git artık ya. Bir de aa, fren yapıyor arkadaşlar.
Dostum dibine girince korkuyor.
Allah'ım lütfen git artık. Niye frene basıyorsun? Selektör atan bak. Aa bir dakika, nere? Oradan nasıl döneyim ben? Arabalar geliyor. Aa kaçırdım mı yoksa? Bir dakika, gel geri geri gel. O bütün trafik kurallarını çiğniyoruz. Hop hop hop, bir dakika bir dakika bir dakika. Buradan giriyorum. Işıkta bekleyek de kurallara uyalım. Ali Kefal. Oy Nuri babacığım. Yeşil yandı. Bu arada böyle kurallara uyarak oynamak da güzel arkadaşlar. Eğleniyorsunuz yani. Aa orada duruyor. Abi sonunda bırakacağımız yere geldik. Ben bunu geçiyorum. Bu baya düşük ücret verecek gibi arkadaşlar. Birazcık sanki bana öyle geldi, bilmiyorum. Evet efendim. Akasya taksi.
See ya. Not that I... Can you turn off the A C?
Aa, klimayı kapatır mısın dedi. Evet, başarılı oldu arkadaşlar. üç yıldız verdi. Arabaya yenisi geliyor. Yeni bir araçta geliyor. O zengin adam ha bu kesin.
Hello.
Hello, merhaba abi. Klimayı kapatır mısın dedi. Kapatayım. Air conditioner.
Thanks.
Teşekkürler dedi. Klimayı kapattım arkadaşlar. Sanırım arabanın içi çok soğuk oldu ama ben fark etmedim. You made the passenger happy. Vay, yolcunu mutlu ettin. İyi iş dedi. Güzel. Hadi bakayım, bunları da götürelim. Araba çok soğuk olmuş. Ben farkında değilim ya. Şu tümseklerden de ne kadar çok var ya. Şöyle çapraz geçiyoruz abi. Oy Nuri babacığım, gazlıyoruz.
Dostum komedisin ya.
<laughs> Hemen huzursuz oldunuz ya biraz gaza basınca. Azıcık korkmayın şu hızdan ya. Allah, tümsekten nasıl geçiyor? Oo, ne oluyor abi, ne oluyor? Şeridine girmedik kardeşim. Hemen korna atıyorum bize şehirde. Allah. Hey hey hey, ne oluyor? Her yerden korna sesi gelmeye başladı. Huzurlu şehri ben bozdum. Şehrin bütün huzurunu kaçırıyorum. Ah be, yeşile denk gelemedik. Bu da acayip bir yere gidiyor arkadaşlar. İleriden bizi döndürüyor. Oho. Lastik sar şey yapıyorum. Pati, pati yaptım arkadaşlar. Sola doğru girelim. Şu Audi'yi falan alabiliyoruz mu acaba? Bu Audi'lerden güzel taksi olur ha bu arada arkadaşlar. Onlarla var ya nasıl uçarız ha. Ee bu da sola sinyal mi verdi? Yok, vermemiş.
Haydi. Hop. Yaya geçidi yavaş. Ben basar. Hadi görüşürük.
Dostum kırmızıda geçtin. Alo.
Can you slow down, please?
Ay. Ya lütfen yavaş gider misiniz kardeşim? Dedi bana arkadaşlar. Abi bizde yavaş gitmek yok abi. Bizde yavaş gitmek asla yok abi. Biz hızlı taksicileriz. Şöyle sağa doğru gelelim arkadaşlar. Buradan tepeye doğru gideceğiz galiba. Şurada durayım.
Dostum benzin azalıyor.
Evet, benzin seviyesi birazcık azalmış gibi görünüyor arkadaşlar. yüzde elli elli oldu müşteri memnuniyeti. Bayağı düştü bunda. Yapacak bir şey yok. Hızlıca bırakalım. Durağa gitmem lazım daha. İşim gücüm var benim. Gazla. Gazla gazla gazla. Bu arabanın markası Toyota Prius gibi falan galiba arkadaşlar. Öyle bir görüntü var. Ay bu ışıklar da hep kırmızı renk geliyor bize. Ay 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 ay. Solda bir müşteri daha var bu arada. Geçiyor mu? Geçmiyor arkadaşlar. Bu yapay zekalar gerçekten gelişmeli. Şehrin üst tarafına doğru gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Harita da çok büyük. Yani çok keşfedilmesi gereken yer var. Yani yeşil ışığı bekle şimdi. Haydi yeşil ışık yan artık. Evler falan çok güzel ya. Ara gaz veriyorum. Egzosa bak.
Dostum ne yapıyorsun?
Ara gaz verdik. Arabanın gücüne bakıyoruz şu an. Egzosunun sesine baktım ama egzosu güzel değil. Bir yarış arabası almalıyız. Ha biz buradan sağa döneceğiz. Hadi dön amca. Geçsene amca. Amca. E niye dönmüyor bu? Orada da başka bir taksici var rakibimiz. Biz beyaz taksiyiz. Allah Allah. Abi girsene. Ben ileriden gideyim arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen ya? Abi bassana gaza. Alo.
Dostum bu ne yapıyor?
Kardeşim ne yapıyorsun sen, trafiği mahvettin ya. Aa bekliyor gerçekten ya. Şaka mı abi? Tam korna attım. Yazık ya, yazık, gerçekten yazık. Ali Kefal'i sinirlendirdiler bak. İleriden başka bir yol veriyor navigasyon. Oradan götürelim arkadaşlar. Aa bak oradan da sağ veriyor. Yani ben diyorum şehirde böylesi insanlar neden var hiç anlamadım yani. Neden ehliyet aldınız abi? Yolda gitmiyorsun bile ya. Dönemiyorsun bile ya. Öyle bakıyor ya sağ tarafa doğru. Hepimizin işi var gücü var ya. Ne güzel yerlerden geçiyoruz bu arada arkadaşlar. Gerçekten de İspanya falan güzel bir yermiş. Barcelona. Bak bazı yerlerde kasıyor. Çok kalite böyle olunca grafik yerlerinde. Müşteri memnuniyeti yerlerde bu arada çok düşük arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bu müşteriyi de bırakalım hayırlısıyla inşallah.
Dostum bu da nerede oturuyormuş?
Bu da nerede oturuyormuş harbiden? Şeye gidiyoruz yani şu an. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçtik.
Abi öndeki araba o kadar yavaş gidiyorsun ki. Vay, kafe içiyorlar kafe. Arkadaşlar adamlar oturuyor kahve içiyor, eğleniyor. Biz çalışıyoruz. Ne zaman biz de böyle kahve içeceğiz İnşallah bakalım. İzne çıktığımız gün yaparız. Taksiciliğinde izin günü var mı acaba? Bu oyunda ev falan da vardır herkesin. Hayatımız falan da vardır. Ali Kefal'in hayatı. Dediğim gibi bakalım severseniz seri yaparız. Seride yeni arabalar alırız. Bayağı bir ilerleriz arkadaşlar. Sizler tabi destek vermeyi unutmayın. Ali Kefal'in hayat hikayesine. Burada kaldırımın üstüne çıkıyoruz burada. Bunda da park etme yeri böyle mi acaba gerçekten bilmiyorum. Polis var ha karşıda. Yok taksiciymiş o. Abi pardon. Bir dakika, ha, buradayım.
I'll just get out here, thanks.
Sadece bununla arabadan inmek istiyorum dedi galiba. Evet, bana bir tane yıldız verecek gibi. Bir tane yıldız verdi arkadaşlar. Ee, iki yüz doksan beş euro verdi. Çok iyi bir para verdi. Sıradaki göreve gitmeyeceğim. Burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüm ve videoda görüşmek üzere. Arabanın önünde pert oldu ama olsun. Hoşçakalın ve bay bay.